Kapalı akciğer ameliyatı tek port VATS ne demek? Kapalı akciğer ameliyatı dediğimizde göğüs kafesi üzerinde bir veya birkaç delik açılarak bu deliklerden de cerrahi aletler ve kamera sokularak ve cerrahın ekranda video kaydına bakarak aletleri kullanarak ameliyatını gerçekleştirmesini kastediyoruz. üç veya dört delikten yapılan işleme standart VATS denirken bu işlemi tek bir kesiden, tek bir delikten yaparsak buna tek port VATS denir. Tek port VATS işleminin standart VATS'a göre tek kesi yapıldığından dolayı daha az ağrı ve daha kozmetik olması gibi avantajları vardır. Biz ekip olarak daha deneyimli olduğumuz ve hasta bakımından daha avantajlı olduğunu düşündüğümüz tek port VATS yöntemini tercih ediyoruz.